Palworld, Counter'ı geçen oyun. Vallahi clickbait değil, şaka yapmıyorum. Kanıtı da burada. SteamDB, Steam'de oynanan oyunların istatistiklerini veren %100 güvenilir bir site. Siteye göre geçtiğimiz günlerde çıkan Palworld oyunu öyle bir satış rakamı, öyle bir anlık kullanıcı sayısına ulaştı ki Counter'ı bile geçti. Evet, Counter'ı bile geçti. 2 milyon 33 bin eş zamanlı kullanıcı sayısıyla Counter'ı geride bırakan oyun, bütün oyun dünyasının dikkatini çekmeyi başardı. Ve sizlere çok önemli bir bilgi vereyim. Oyun Game Pass abonelerine tamamen ücretsiz. Yani bu rakamların içerisinde Game Pass rakamları yok bile. Oradaki kullanıcı sayısının da inanılmaz boyutlarda olduğunu tahmin etmek zor olmaz. E peki bu oyun ne kadar? Yurt dışında 27 dolardan satılan oyun ülkemizde 13,5 dolar fiyat etiketiyle satılıyor. Counter Strike ne kadar? Ücretsiz. Dostlar, yani özetle muhteşem bir başarı söz konusu. Birinci sırada koltukta PUBG oturuyor. Eş zamanlı 3 milyon 257 bin oyuncuyla kral tacını senelerdir taşıyor. Ama bu istatistiklere Xbox tarafı da dahil edilseydi PUBG'yi yerden yere vurduğunu görmek şaşırtıcı olmazdı. E peki ne bu oyun? Böyle millet delirmiş gibi oynuyor. Olayı ne bu oyunun? Dostlar, bu oyunun bu kadar hype yaratmasının arkasındaki en büyük sebep tabii ki Pokemon çılgınlığı. Başka bir şey değil. Senelerdir doğru düzgün bir Pokemon oyununun gelmeyişi, gelen oyunların da çöp olması yıllardır oyuncuları büyük bir bekleyiş içerisinde tutuyordu. Bu oyunda tam olarak bunu başardı. Oyunculara istediğini verdi. E tabii ki telif hakları yüzünden Pokemon kelimesini ağzına dahi alamayan yapımcılar bu yaratıklara Pokemon diyemedi, Pal dedi. Ama hepimiz biliyoruz ki bunlar apaçık Pokemon. Oyun öyle satış rakamlarına ulaştı ki sadece 5 günde direkt 7 milyonları devirdi. Daha da büyüyor çılgınlık. Rekor üstüne rekor haberleri geliyor. Büyük ihtimal siz bu videoyu izlerken de bu 7 milyonlar 8 olmuş olabilir, 10 olmuş olabilir, 15 olmuş olabilir. Hiç şaşırmam. Ne tür bir oyun? Arkadaşlar, oyun öncelikle açık dünyada geçiyor ve hayatta kalma oyunu. Pal adı verilen yaratıklarla barış içinde yaşayabildiğimiz oyunda istesek dost pallar toplayabilir, onları inşa ettiğimiz köyümüzde işçi olarak çalıştırabiliyoruz. Hatta onları satabiliyoruz ve yiyebiliyoruz bile. <laughs> Evet, standart Pokemon konseptinin dışında ama kim takar ki bunu? Yıl olmuş 2024, artık herkes online survival ve shooter oyunlar peşinde. Bu oyunda bunu muhteşem olarak yapıyor. Elimizdeki silahlarla Pokemon avlama fikri çok keyifli ve eğlenceli. İster tarla ekin, palleri çalıştırın, isterseniz onlara muhteşem yemekler hazırlayın ya da onlara binip nefis manzaralar eşliğinde koca bir dünyayı keşfedin. O size kalmış. Ama ben bu oyunu oynarken gerçekten çok keyif aldım. Epey de başarılı olmuş. Oyun başlangıcında dilediğiniz gibi karakteri özelleştirebildiğiniz gibi multiplayer modunda da arkadaşlarınızla beraber savaşabiliyorsunuz. Oyunda her palın kendine özel yetenekleri ve yapabilecekleri var.
Hem onları çalıştırırken hem de savaşırken bunları öğrenmelisiniz. Base işlerinde ise adeta köle gibi çalıştırabiliyoruz onları. Ellerine silah verip savaşma olayına girmiyorum bile, çok komik. Oyun daha çok taze olmasına rağmen geliştirici firma oyunun gidişatı ile ilgili içerik yol haritasını da paylaştılar. Bunların içinde PvP'den tutun oyun sonu raid bosslarına, Steam ve Xbox crossplay'lerden tutun yeni adalara ve pallara kadar birçok içerik planladıkları görülüyor. Kaldırdıkları tonla parayla bunları yapmaları da çok da zor olmayacaktır diye düşünüyorum. Önemli bir diğer konu ise oyunun modlanması. Evet, YouTube'da modlarıyla dünyaca üne sahip olan Toasted, oyunu Pokemon dünyasına göre modladıklarını ve bununla ilgili de bir video yayınladıklarını söyledi. Anında da video Nintendo'dan telif hakları ile ilgili ihtar alıp <laughs> kaldırıldı ortadan. Nexus Mod gibi sitelerden de bir bir telif haklarıyla kaldırılan bu modlar aslında oyuncuların hayali gibi. Çünkü oyunu bildiğiniz Pokemon dünyasına çeviriyor bu modlar. Hatta Toasted olayı bir tık ileri taşıyıp beyaz bir van aracın sokağında onu takibe almış olabileceğini ve Nintendo'nun onu yakından takip ettiğini hissettiğini bildiren bir tweet attı. Yani ama işin peşini bırakmayarak en yeni attığı tweette de Palworld dünyasındaki dostlarını Pokemon'a modifiye ettiğini apaçık tweetiyle bizlere bildirdi. Özet olarak 2024'ün ilk büyük bombası Palworld oyuncular tarafından çok sevildi ve çok oynandı. Rekorlar kırmaya da devam ediyor arkadaşlar. Siz de bu türü seven oyunculardan biriyseniz mutlaka Palworld'a bir şans verin diye sizlere öneririm. Bu arada arkadaşlar 500 aboneli, yani çok çok ufak bir kanalız. Eğer videolar hoşunuza gidiyorsa belki abone olmayı düşünebilirsiniz veya bir like atmayı düşünebilirsiniz. Desteğiniz benim için çok çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.